Kütüphaneye mi gitsem böyle ulu ortada? Baba aklımı aldın, ne yapıyorsun gece gece?
Hayrola? Yolculuk nereye?
Ha. Ya biz yine kavga ettik de. Ben de kapıyı çarptım çıktım, bu gece burada uyuyacağım.
Aa, olmaz ama Kerem. Sen iyice alışkanlık haline getirdin bunu ya.
Baba bilirsin olur evlilikte böyle şeyler. Ayrıca konuşturma beni, annem de seni bazen postalıyor.
Oğlum, sizin evliliğinizle bizimki bir mi? Hem dön bir bak bakalım. Annenle ben kaç yıllık evliyiz, ondan sonra konuş.
İşte demek ki uzun evliliğin sırrı buymuş.
Evladım, biz annenle ilk ayrı yattığımızda sen daha ortaokula gidiyordun. Ama siz vırt sırt vırt sırt. Ya cicim aylarının yarısını şu koltukta geçirdin.
Yok ya, yarısı değildir o kadar. Baba tamam, söz veriyorum. Bundan sonra böyle bir şey olmayacak. Ben her zaman kendi yatağımda yatacağım.
Yok öyle, yok öyle bundan sonra falan. Hadi, hadi, hadi yürü odana, yürü, yürü, yürü.
Baba tamam doğruyu söyleyeceğim. Ben öyle kapıyı çarptım çıktım dedim ama o kadar hafif değil. Biz bayağı büyük kavga ettik Ayşe'yle. O beni yolladı odadan. Şimdi geri dönersem yani gururuma yediremem. Zaten o da beni almaz.
Ya karı koca arasında gurur mu olurmuş? Nereden öğreniyorsunuz böyle saçma sapan şeyleri? Dizilerden falan mı öğreniyorsunuz?
İşte yaşayarak öğreniyoruz diyelim.
Seni nasıl odaya almıyormuş ya? Sen onun kocasısın. Allah Allah. Olmaz öyle şey. Hadi, hadi yürü bakalım odana. Yürü, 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 yürü.
Baba ama Allah aşkına buna da karışmayın ya. Biz de düşe kalka öğrenelim bazı şeyleri. Tamam bu gece ben burada yatayım ya.
Evladım sen bu gece odanda yat, ben bu işi halledeyim. Ondan sonra siz ileride düşe kalka kendiniz halledersiniz ne yapacaksınız. Hadi yürü bakayım, düş önüme. Düş, düş, düş. Allah Allah. Çok fazla dizi seyretmeyeceksin. İstemiyorum artık.
Kerem.
Ayşe kızım benim, kusura bakma rahatsız ettim.
Estağfurullah Muhsin babacığım, buyurun.
Evladım ben bu çocuğu yine salonda buldum.
Baba ne bu öyle <laughs> velim gibi. Ayrıca büyük kavga ettik. Ayşe beni görmek istemiyor şu an.
Sen sus, ben seni dinledim. Ne oldu kızım yine böyle Allah aşkına?
Kerem'in de dediği gibi biz tartıştık Muhsin babacığım. Bayağı büyük tartıştık. O yüzden de ayrı yatmaya karar verdik.
Kızım olmaz böyle ama. Siz her tartıştığınızda sen bu çocuğu kapının önüne koyacaksan.
Şimdi çocuk kapının önüne koyma falan biraz ağır oluyor. Çoğu zaman aslında kapıyı çarpıp çıkan benim.
Ya ben ne diyorum, sen neyin derdindesin be oğlum? Ayşe kızım artık sen de benim bir evladım sayılırsın. Bak oğlum, kızım, eskiler ne demişler? Ne olursa olsun, ne kadar küs olursanız da olun, gece yatağa küs girmeyin demişler. Değil mi? Bir bildikleri var ki böyle söylemişler. Ama siz en ufak bir kavgada böyle ayrı odalarda kalırsanız nasıl yürüyecek bu evlilik?
Haklısınız Muhsin babacığım.
Haklıyım tabii ya. Hadi bakalım şimdi. Sarılın, öpüşün, koklaşın, özür dileyin birbirinize. Hadi, hadi.
Özür dilerim kocacığım.
Özür dilerim karıcığım.
Ha işte. Hep böyle göreyim sizi. Hadi bakalım, Allah rahatlık versin. Aferin size.
İyi geceler Muhsin baba.
İyi geceler.
Haklısınız Muhsin babacığım. Bu ne Muhsin babacılıkmış arkadaş. Bir kere de dik dur adama.
Sen bir kere dik dursaydın da kuzu gibi arkasından gelmeseydin böyle tin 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 tin.
Dilde pabuç gibi maşallah. Şu aksiyonunu bir kez de Muhsin Bey'in karşısında görelim ya. Yavru kedi gibi bakma, merak etme, yatmayacağım orada. Buraya serer uyurum ben.
Yatamazsın zaten.
Senin bir özelliğini keşfettim biliyor musun? Hani spor arabalar olur ya, sıfırdan 100 kilometre 2 saniyede bir anda çıkıverir. İşte sen de masum bir kedi yavrusundan vahşi bir aslana o hızla dönüşüyorsun.
İyi geceler tekrar Kerem. Uyu hadi uyu. Beli falan tutulur mu acaba? Öyle dümdüz yerde de yatamaz ki o. Kerem.
Hı.
Ya sen gel burada yat, ben yatarım orada.
Ne oldu, vicdan mı yaptın?
Vicdan yaptığım için değil. Yarın senin toplantın var ya, o geldi aklıma birden. Şimdi belin tutulur, yer çeker. Benden bilirsin yani sonra. Zaten nane molla bir şeysin.
Ya ben zar zor yatıyorum da sen nasıl rahat edeceksin?
Ya beraber yatalım o zaman. Araya daha çok yastık koyarız. Uyuruz yani, ne olacak?
Dayan abi. Mesafeyi ayarlaman lazım. Öf, böyle de işkence gibi. Bana ne ya, o düşünsün. Hem bu kendinden önce onu düşünmek maddesine girer ki bu daha kötü. Çok ısrar ediyorsan.
Israr etmiyorum da. Kerem pikeyi de kaldırsana, Muhsin amca görür falan. Ne olur ne olmaz. Yanlış anlamamıştır herhalde. Yok ya, iyilik olsun diye sonuçta. Ya anlamamıştır o kadarını da. Sen yastıksız yatacaksın ama.
Bu Berlin duvarına gerek var mıydı?
İstersen yerde yatabilirsin.
İdare edeceğiz bakalım.
Aman kızım, sakın sınırı geçme.
Arada yeterince mesafe var. Geçmediğim sürece sorun yok. Günaydın.
Günaydın. Ne yapıyorsun sen be sapık?
Ne diyorsun ya? Arkadaş kim atıyor bu yastıkları aşağı?
Sen atıyorsundur, kim atacak?
Kızım beni suçlayıp durma. Ne malum bu duvarı benim yıktığım?
Ben bir kere nasıl yatıyorsam aynı o şekilde uyanıyorum. Ha, deli gibi yatan sensin, ben değilim.
Aa, sen uykumda beni mi izliyorsun?
Ne izleyeceğim be?
Nasıl yattığımı bildiğine göre.
Nasıl yattığını bildiğim için söylemedim. Lafın gelişi söyledim herhalde.
Neyse bir dahaki sefere kamera taktıracağım zaten. Göreceksin kimin attığını.
Bir dahaki sefere diye bir şey olmayacak çünkü benim yanımda yatmayacaksın.
Ölsem de yatmam zaten artık.
Sana acıyıp seni yatağa alanda kabahat. Git akşam nerede yatıyorsan yat. Bana ne?
Aa. Kendi evimde, kendi yatağımda.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?